Bir gün Hazreti Süleyman bir karıncaya bir yıllık yiyecek ihtiyacının ne kadar olduğunu sorar. Karınca ise bir buğday tanesi yerim diye cevap verir. Bu cevabın doğruluğunu merak eden Süleyman peygamber karıncayı hava alabilecek delikleri olan bir şişeye yerleştirir ve yanına bir buğday tanesi koyarak kapağını kapatır ve tam bir yıl bekler. Yıl sonunda şişeyi açtığında bir de bakar ki karınca buğday tanesinin yalnızca yarısını yemiş, diğer yarısını bırakmıştır. Bu durum Hazreti Süleyman'ın dikkatini çeker ve merakla karıncaya dönüp buğday tanesini tamamen neden yemediğini sorar. Karınca da eskiden rızkımı doğrudan Allah Teala verirdi. Ona olan sonsuz güvenimle bir buğday tanesini tamamen bitirirdim çünkü beni asla unutmayacağını bilirdim. Fakat bu sefer rızkımı sen üstlendin. Doğrusu sen de bir insansın ve unutabilir, ihmal edebilirsin diye düşündüm. Bu yüzden bir yıllık yiyeceğimin yarısını yedim, diğer yarısını da ertesi yıla bıraktım der. Ya Rabbi, bizleri helalinden ve bereketli rızıklarla rızıklandır. Amin.